Gökdoğan kanalından merhabalar. Daha fazla güncel içerik için kanalımıza abone olup oynatma listelerimize göz atabilirsiniz.
Libya'da söz artık Türkiye'de. Batılı haber ajansları ile medya organları özellikle Başkan Erdoğan'ın HAFTER sürecin dışına atılabilir sözleriyle Libya'da yeni dönemde Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri arasındaki işbirliğine dair açıklamasını öne çıkardı. Dünya medyası Türkiye'nin Libya'da attığı adımları yakından izlemeye devam ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın önceki akşam TRT canlı yayınında söylediği sözler yine başta uluslararası ajanlar olmak üzere birçok yayın organının internet sitelerinde manşetlerde yer aldı. Haberlerde özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Libya'daki geçiş sürecine ilişkin Trump ile yaptığımız görüşmeden sonra Amerika Birleşik Devletleri Türkiye arasında süreçle ilgili yeni bir dönem başlayabilir. Yaptığımız görüşmede bazı mutabakatlarımız oldu sözleri dikkat çekti. Batı medyası Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye arasında Libya'da yeni döneme dair yakınlaşmayı öne çıkarırken İslam dünyasındaki medya organları ise Türkiye'nin Libya'da batılı ve doğulu ülkelerin desteklediği HAFTER güçlerini yenilgiye uğratmasına dikkat çekti. Örneğin Orta Doğu'nun önemli gazetecilerinden Abdülbari Atvan, Five Pillars sitesindeki yazısında Başkan Erdoğan'ın Libya'da Rusya, Fransa, Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır destekli darbeci Halife HAFTER güçlerine karşı başarılı olmasını tarihi bir zafer ve dönüm noktası diye nitelendirdi. AFP, ajansın haberinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın HAFTER her an sürecin dışına atılabilir sözleri ön plana çıkarıldı. El Cezire, Erdoğan LİBYA konusunda Amerika Birleşik Devletleri ile anlaşmaya vardıklarını açıkladı başlığını kullanan televizyon kanalının internet sitesindeki haberde Libya'da uluslararası alanda tanınan Faiz Es-Sarak hükümetini destekleyen Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan, Libya'da yeni bir dönemin başladığını duyurdu denildi. Middle East Eye, Türkiye'nin desteklediği Libya ordusunun son haftalarda HAFTER milislerine karşı sahada önemli zaferler elde ettiğini hatırlatan haber sitesi, Türkiye'nin Libya ile ilgili olarak Amerika Birleşik Devletleri ile bazı konularda anlaşma yaptığını aktardı. Jerusalem Post, Amerika Birleşik Devletleri'nin politikalarını eleştirmesine rağmen Erdoğan ve Trump'ın Libya'da yeni bir mutabakat sürecine dair konuşmaları dikkati çekti. Hindistan kaynaklı ORF, Türkiye'nin ağırlığı 10 yıldır şiddetin pençesindeki Libya'da iç savaşı bitirebilir. Doğan Haber Ajansı'nda konuşan Amerika Birleşik Devletleri eski Dışişleri Bakan Yardımcısı Matthew Birza ise Türkiye artık Libya'da söz sahibi. Hakim güç Türkiye'de bana göre yaptığı işlerle övülmeye layık bir ülke değerlendirmesinde bulundu.
Kaynakça kısmımıza açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için içten yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.